Hocam Türkiye saatiyle 2:30 oldu. Çocuklar yattı.
Tamam, gel gidelim bro.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim bro.
3 gün sonra bomba gibi aynı şekilde.
Aynı ekip, aynı ortam.
Bu sefer çiğ köfte de var.
Bu sefer çiğ köfte yoğuruyor muyuz?
Nemrut'un kızı.
Hocam Pazartesi günkü yayında çiğ köfte yoğuralım mı?
yapacak.
Ben pazartesi günkü yayına gelmiyorum.
Neden?
Neden?
Çiğ köfte göremem, canım çekiyor.
<laughs> Hocam bu Ezgi Danimarka'da kalır.
Çiğ köfte yok ya, canı çeker.
Çiğ köfte yok, canı çekiyor.
Ey öğren de kendin yap.
Can biliyorum yapmasını da zaten malzeme yok.
Nasıl?
Nasıl malzeme? Çiğ köfte içinde gerekir ki?
Bulgur.
Şey, neydi
Hocam isotu nerede bulsunlar?
Isot, Isot yok.
Danimarka'da.
Danimarka'da.
İlla ki vardır.
Fuck.
Pul biber yok mu? Pul biber vardır ya.
Pul biber var ama isot yok.
E tamam, isotlu olmasın, pul biberli olsun, boş ver.
Öyle güzel olmuyor.
Azerbaycan'a selam
Limon sık.
Ali Sadık Sov.
Isot ekşi.
Hey bro. Azerbaycan'a selamlar. Azerbaycan her zaman biliyoruz ki her zaman Azerbaycan'da kardeşlerimizdir. Ya sayın her zaman yani her gerçekten gerçekten çok çok sağlam daşşaklı Azerbaycanlı kardeşlerim vardır benim. Ya sayın ve siz adamsınız. İyi ki varsınız. Bir tek zaten siz dostumuzsunuz. Açık açık söyleyeyim. Yani başka kim var? Ya siz Azerbaycanlılardan hariç kim var başka bu dünyada bro? Biz bireyiz. Biz gerçekten biz bireyiz. So yeah man.
Pazartesi. Böyle hocam gene böyle mi yapalım, evlerde mi girelim?
Ey konuşuruz onu man. Benim için hiç fark etmez. Benim için hiç fark etmez. Ama yani öyle güzel bir keyifli bir gece oldu gene benim için. Yani umarım herkes yani umarım herkes keyif aldı bu şeyden, yayından. <laughs> You know, teşekkür ederim siz destekleriniz benim için. Yani öyle gerçekten minnettarım. Yani geldiniz, katıldınız bana. Abone oldunuz. Birçok insan abone oldu bana. Yani gerçekten yani ben ne söylesem yeterli değil. Gerçekten sağ olasınız. İyi ki varsınız. Biliyorsunuz ki bazı insanlar vardır ki beni halen yani yıkmaya çabalıyor. Beni bitirmeye çabalıyor ama biz bitmeyeceğiz bro.
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman. Biz halen daha devam edeceğiz. Biz halen daha dik yürüyeceğiz. Yani yeter ki siz pes etmeyiniz. Ben asla pes etmem. Yeter ki siz iyi olunuz. Ben her zaman iyi olacağım. Yani önemli olan sizsiniz. Hiç moralinizi bozmayınız.
Yani anlayınız, zannetmeyiniz ki ben kendimi bir bok zannediyorum. Ben bir ya internet fenomeni. Ben daha önceden sizin gibiydiniz. Sizin gibiydiniz. Yani ama olay nedir? Ben her zaman içim ve dışım bir olduğu için yani böyle gibi insanlar hem sevilir hem de nefret edilir. Yani ama ben yine de hiçbir zaman çizgimi bozmayacağım. Ve biliyorum ki beni seven kitle beni her zaman arkamdadır ve benim kendi kitlemdir. Yani ve biz yürüyeceğiz. Biz yürüyeceğiz kardeşlerim. Biz yürüyeceğiz. Tamam mı? Bazı gün her zaman ben doğru değilim. Bazen bazen yanlış da olabilirim. Ama sonuçta ben bir insanım. Siz de insansınız. Ama yani herkese yine de teşekkür ederim. İzlediğiniz için.
Son kapatmadan Cenk Hoca'nın kesiti, bu açıklama yaptığımız 3 günlük süreci kliplerden alıp paylaşırsan çok mutlu oluruz bro.
Herkes dediğim gibi herkes paylaşsın YouTube'a, TikTok'a. Yani eline geldiği gibi al paylaşın, tamam mı? Çünkü <laughs> dediğim gibi yani öyle ben kesitleri alsam da paylaşsam zaten diyecekleri kimdi bu?
Saçmalık evet.
Diyecekler bu ukala yarrak kendini seviyor, kendini beğeniyor, kendini paylaşıyor. Ama siz yaparsanız daha çok önemli olur. Yani gerçekten beğendiyseniz paylaşınız gitsin. Dediğim gibi.
Pazartesi günü Twitch'e imza atacak. Aha bu kadar büyük konuşuyorum.
Bu arada Cenk Hoca kesitleri. Seni izliyorum bro. Seni bakıyorum. Tamam mı? Sağ olasın. Teşekkür ederim. Yeah. Gerçekten sen.
Buradan iyi geceler deyip kapatalım artık.
Yeah.
Hadi baylar, bayanlar, yayındaki arkadaşlar.
Sola var mı başka? Sola var ya.
Website is good night my brother.
İyi geceler. İyi geceler.